Merhabalar, geldik 37. dersimize. Şimdi sidebar'la çalışıyor olacağız. Şöyle ki View Component'e geldim. View Component'te Admin Layout View Components'in içine direkt ekleyebiliriz bir class olarak. İsmi alt tire nasıl yazmışız diğer tarafta? Sidebar Admin Layout olacak. Sidebar Layout mu? Admin Layout. Sidebar Admin Layout Component Partial ismiyle adlandırdım. Şimdi geldim buraya. İki nokta üstte View Component'ten miras al. İlgili namespace'i buraya geçtim. Public IView Component Result invoke dedim. Parantezimi açıp kapatıyorum ve geriye view dönsün. Şimdi şu class'ı kopyaladım. Kopyaladığım bu class'ı geldim burada. Şimdi şöyle. Components klasörün üzerine sağ tuş ekle yeni bir klasör. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ardından klasörümün üzerine sağ tuş ekle yeni bir view. Bu bir Razor View olacak ve bu Razor View'imiz arkadaşlar default ismiyle adlandırılacak. Burası bir gelsin bakalım. Bekliyorum buranın gelmesini. Şimdi default view'imiz gelsin. Ardından şu sol menüyü Türkçeleştireceğiz. Şurada biz de açılır menü kullanmayacağız bu arada. Yani açılır menülerin hepsini kapatacağım. Bizde şu dashboard var ya, sadece dashboard kalsa yeterli. Diğerlerinin hepsini silebiliriz. Bunların hiçbirini kullanmayacağız. Şimdi şöyle şunu geldim sildim. Ardından indekse geldim. Şu sidebar alanı burada. Bakın 20'de başlıyor, 253'te bitiyor. Bu arada burası kaç satır? 420 satır şu anda. Şimdi şöyle şurada Ctrl D yaptım. Ardından Ctrl V dedim. Sonra geldim div class'ı kestim. Kestiğim bu değeri geldim buraya yapıştırdım. Şimdi burayı şöyle sadece dashboard'u bırakacağım ama öncesinde wroot'a gelmem gerekiyor. Şu Otika'yı kopyaladım. Şurada bir çünkü logo var. Yapıştırdım. Bu tamam. Otika yazıyor. Otika yerine Yumi diyelim. Yumi. Projemizin ismi Yumi'ydi çünkü. Sonra şurada bir main ifadesi var. Şu main ifadesini siliyorum. Bunu sildim. Ardından şurada bir li var. Li işte class drop down list. Şöyle ben bunu tek satıra indirgeyebilir miyim acaba? Biraz küçültsem şöyle. Sanırım indirgeyebiliyoruz. Şöyle li'yi tek satıra aldım. Süper. Şimdi bunun altında şu li 2, 3. li'miz. Sonra 4 geldi zaten. Şu li'lerin hepsini kapatıyorum çünkü tamamını sileceğim. Sadece sonradan ikon almamız gerekecek burada. İkonlarını alırız. O çok problem değil. Şunları bir kapatalım.
Güzel. Şu li'lerin tamamını şöyle dashboard haricinde sildim. Bunlara ihtiyacımız yok. Güzel. Şimdi Ctrl Shift W diyelim, bir çalıştıralım bakalım. Burada sol menü istediğimiz gibi geliyor mu? Beraber görelim. Bekliyorum gelmesini. Bakın, burada şu an sadece dashboard var. Her şey gayet istediğimiz gibi geliyor. Güzel. Ekleyeceğiz diğer kısımları tekrar. Şimdi şurada bir boşluk bıraktım. Şurada da bir boşluk bıraktım. Şunu silebiliriz, açıklama satırını. Bir saniye. Şu satırları da sildim. Ardından bir main content var. Main content 21'de başlıyor ve 166'da bitiyor. Burası aslında bizim için bir main content alanı, bir render body'ye denk, yani tekabül edecek diyelim. Render body'miz olacak burası. Şimdi şöyle, biz şu anda projeyi artık bir controller'la eşleştirmeliyiz ama şöyle yapabilirim. Mesela controller'a geldim. Buraya bir tane örneğin kategori controller ekliyorum. Bizim normalde bakın burada kategori controller'ımız var. Sağ tuş ekle. Yeni bir controller geldim. Normal MVC controller ismi kategori olacak. API tarafını çoğul yazıyorum ama burayı yalın tekil yazıyorum. Kategori controller. Şimdi burası kategori list olsun. Şöyle geldim. Kategori list dedim. Kategori listimize sağ tuş add view. Burada bir Razor view olacak. Ve bu Razor View bu kez bir layout kullanacak. Hangi layout'u? 3 noktaya tıkladım. Views'ta yer alan admin layout'un indeksini kullanacaksın. Ekleye bastım ve burada artık kategori list sayfamız başka bir sayfaya bağlı olarak çalışıyor olacak. Ve burası da yine aynı şekilde bir consume işlemine tabi tutulacak ki biz burada kategorilerimizi görebilelim. Artık bundan sonra eğitimin ikinci kısmı başlıyor diyebilirim tam anlamıyla. Şimdi şöyle şurayı siliyorum. Şu kategori liste ihtiyacımız yok. Ardından yapacağım şey şu. Şunu geldim kapattım. Şurayı kapattım. İndeksime geldim. Şimdi indeksin içerisinde şu alan var. Div class main content. Onun hemen üzerine bir render body ekliyorum. Yani render body ne anlama geliyor? Artık benim layout'uma bağlı sayfalar uygulamanın bu kısmında çalışacak. Şuraya geldim, bu main content'i kestim. Kestiğim bu değeri buraya yapıştırdım. Burada bu şekilde kalabilir. Yalnız setting panel de buranın içine geliyor. Bir dakika. Şu setting panel burada gelmesin ya. Şöyle yapsak, bir saniye. Setting panelin burada gelmesine ihtiyaç yok. Şimdi setting panel olsun. Yani şu sağ panel olsun ama orada gelmesin. Şöyle yapalım. Şu div class main content'i geldim kestim. Bunu render body'nin üzerine yapıştırdım. Ardından alta indim. Şunu geldim kestim. Bunu render body'nin altına yapıştırdım. Süper. Sonra settings nereden geliyor? Bunun hemen üstünden geliyor. Bunu da kestim. Bu da arkadaşlar tam olarak şuradan geliyor settings. Bakın şu.
Bunu geldim buraya verdim. Şimdi bizim şu div class settings sidebar'ı da revize etmemiz gerekiyor. Onu da yapacağız. Şimdi şöyle kategori listem bir çalıştıralım uygulamamızı. Görelim bakalım nasıl geliyor. Ctrl Shift W diyelim. Artık uygulamayı kategori listen çalıştırmanız gerekiyor. Render body'nin olduğu sayfadan açmayı denerseniz hata alırsınız. Onu söyleyeyim size. Yani mesela şuradan denerseniz bakın hata alırsınız. Artık projenin buradan çalışması gerekiyor. Burası şu an istediğimiz gibi geliyor. Gayet güzel. Bu kısımda çalışmış olduk. Şimdi şöyle bize şu settings alanı lazım. Bence ben burayı da layout'a taşıyabilirim. Şöyle ki View Components'e geldim. Admin Layout View Components'e sağ tuş ekle yeni bir class. İsmi alt tire right settings right settings admin layout component partial, yani sağ taraftaki bu setting alanını tutan kısım. İki nokta üst üste view component'ten miras alacak. İlgili namespace'i buraya geçtim. Ardından public IView component result invoke dedim. Parantezimi açıp kapattım. Geriye view dönecek. Sonrasında views klasörüne geliyorum. Views klasöründe components'in içine bir klasör olarak burayı dahil edeceğim. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ardından sağ tuş ekle yeni bir view. Bu bir Razor View olacak ve bu Razor View'imiz bir layout'u kullanmayacak. Partial olacak ve ismi default olacak. Burası artık uygulamamın admin layout'taki son iki kısmına girdim diyebilirim. Şu bölümü revize edeceğiz beraber şimdi. Şimdi şöyle gelsin bakalım bu kısım. Bekliyorum gelmesini. Şimdi burası geldi. Şimdi şöyle index'e geldim. Index'te şu kısmı alacağız. Ctrl D, Ctrl V. Şunu geldim. Kestim. Bunu render body'nin altına yapıştırdım. Ardından şu div settings sidebar'ı geldim buradan kestim. Bu kestiğim değeri de buraya yapıştırdım. Yeni default'umun içine. Şimdi burada Türkçeleştirme işlemi yapabilirim. Mesela setting panel yerine ayarlar diyelim. Ayarlar. Select layout diye bir alan var mı? Select layout var. Modu seçin diyelim. Modu seçin. Modu seçin. Aydınlık, beyaz diyelim. Beyaz ve karanlık olsun. Karanlık. Yani bunu aydınlık ya da gece gündüz diyelim. Yani burası gündüz olsun. Gündüz modu. Ondan sonra burası gece modu. Sidebar color ifadesi yerine sol menü rengi olsun. Sol menü rengi. Sol menü rengi açık menü. Sonra dark sidebar'da koyu menü. Koyu menü olsun. Color theme yerine de renk paleti diyelim mesela buraya da renk paleti. Renk paletinde de burada renklerimiz var. Mini sidebar yerine mini sidebar olarak kalabilir. Sticky header var. Sticky header dediği şey nedir? Buraya bakmak lazım.
Restore default, sticky header. Sticky header ne olduğunu bilmiyorum. Bunu bakmak lazım ne olduğunu. Şey yapamadım, emin olamadım. Restore default, varsayılana dön. Varsayılana dön olsun. Şu mini sidebar ve sticky header kalsın. Diğerleri hazır. Kategori listen çalıştırmam gerekiyor. Unutmayın. Ctrl Shift W dedim. Uygulamayı ayağa kaldırıyorum. Bu da son kısım olarak bizi karşılasın. Ve burası bakın gayet güzel. Gündüz, gece, aydınlık, karanlık, koyu menü, açık menü olarak her şey istediğimiz formatta geliyor. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz.